Ya bu Gülşen konusunda söylenmeyen söz kaldı mı? Mavi gökyüzünün altında.
Benim kaldı.
E, buyurun o zaman.
Hiçbir şey demedim çünkü bugüne kadar.
Gerçekten mi?
Evet.
Şahane. Buyurun.
Bir de Gülşen'in konuşulduğu konularda ben yoktum.
Harika.
Yani ben çok kısa söyleyeceğim. Ee, bu tepkiyi görmesini anlıyorum ama doğru bulmuyorum. Bakın neden. Şimdi evet yanlış bir laf. Çok yanlış. Hiç. Onu tartışmam bile. Onu söylememeliydi, bitti. Ama dedi diye de bu linçi yememeliydi. Niye? İki sebepten. Bir, siyaseten yanlış. Çünkü bunu muhalefet döne döne kullanır. İki, ikinci sebep, bir insan dönüp de ateistler için bunlar sapık, bunlar şerefsiz dediği zaman tutuklanıyor mu? Ateist tutuklanmıyorsa, ateistler için hakaret tutuklanmıyorsa, dini bir konuda da söylenmiş bir laf tutuklamaydı, şuydu buydu olmamalıydı. Ha bu benim kendi görüşüm.
Peki bugün e, ev hapsiyle tahliye kararı alındı. Ona ne diyorsunuz?
Onu olumlu buluyorum işte. Yani tabii ki böyle, bu böyle olmalı. Hukuk böyle tahakkuk et.
Ama ev hapsi konusunu mesele etmiyor musunuz?
Ya ben zaten hüküm giymesini açıkçası, şimdi adalet bir şey diyemeyiz. Neticede hukuk işliyor. Ama e, ben olayı ölçüyü de şuradan kuruyorum. Ateist bir adam. İnanmıyor ya adam, inançsız. Her türlü hakaret edilebiliyor. Bak tasvip ettiğinden değil, dikkat edin. Arada fark var. Ben adalet gözetiyorum. İnanmayan birine ateiste, hatta deiste. Ya bunlar inançsız, sapık, namussuz bilmem ne falan deniyor, okuyoruz, yazılıyor, çiziyor. E bunlar tutuklanıyor mu? Bunlar şey oluyor mu? Hüküm giyiyor mu? O adamın da bir inancı var. Demokrasinin maalesef kuralı budur. Ve böyle bir şey olmadığı zaman da muhalefet de bunu kullanır.
Ya şimdi ben olayın, olayın gerçekleştiği gün benim de hani kanaatim tutuklama kararının yanlış olduğuna ve burada hiç hak etmediği halde Gülşen'in mağdur ilan edileceğini düşünüyordum.
Zafer Bey?
Ama sonra bir üst düzey güvenlik bürokrasisinden bir isimle konuştum. Yani aklıma yatan bir ifadesi oldu. Şimdi bakın, Türkiye'de e, şu anda bir milyon sekiz yüz bin galiba İmam Hatip'te okuyan insanımız var. Son elli yıl geriye gittiğinizde yaklaşık on milyonluk bir camiadan bahsediyoruz.
Evet.
Ve siz bunları tabii ve
Mezunlarıyla.
Tabii tabii.
siz bunları sapık ilan ediyorsunuz. Yani son derece hadsizce, çirkin bir ifadeyle. Eğer sanatçıysanız yani ne söylediğinize, söylediğiniz lafın nereye gideceğine dikkat etmek zorundasınız.
Orası öyle. Hiç. Tabii.
Hele hele Türkiye gibi kırılmaya müsait çok fazla fay hattı olan bir ülkede iki kere dikkat etmeniz lazım. Şimdi şu var, eğer Gülş, belki de bu karar çok tartışıldı, siyaseten ne götürür götürür bağlamında tartışıldı, yanlıştı.
Ama bu karar belki Gülşen için bile iyi oldu. Çünkü yarın öbür gün sokakta ya gerçekten bu açıklamalara tepki olarak ya da provokasyon amaçlı başka e, yapıların Gülşen'e yönelik bir saldırısı bence engellenmiş oldu.
Ha, daha beter bir şey olabilirdi. Ha. Tabii tabii. Orası öyle. Doğru.
Bu açıdan doğru bir karar gibi görünüyor.
Hatta korundu diye de bir yorum çıktı.
Korundu, evet, yani biraz meseleye sanki bu boyuttan bakmak lazım. Tekrar söylüyorum, ben en başta kararın yanlış olduğu kanaatindeydim ama sonra o üst düzey güvenlik bürokratıyla konuştuğumda bunun hem Gülşen açısından hem toplumsal barış ve huzur anlamında daha iyi olduğu kanaatindeyim.
Şöyle haklısın. Pardon. Bak teyiden bir şey söyleyeyim. Benim çok dindar tanıdığım birisi var. Bayağı değerlerine bağlı birisi. O da dedi ki korudular iyi oldu hanımefendiyi dedi.
Tabii tabii tabii.
Bunu duydum.
Hakan abi şöyle bak, ya gerçekten küçük bir ihtimal tepki amaçlı biri bir şey yapabilirdi ya da çok örneklerini biliyoruz işte en son cemevlerine yapılan saldırıyı biliyoruz provokasyon amaçlı.
Evet evet.
Ya da biri çıkıp öyle bir Allah korusun toplumsal barışımızı dinamitleyecek bir faaliyette bulunabilirdi. Bir istihbarat örgütünün yönlendirmesiyle.
Bugün Cumhur bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan da Afyon'da yani Gülşen'i doğrudan hedef almadan genel bir ifadeyle, belki o da bu tür provokasyonların önüne geçmek için söylenmiş ifade olabilir. Ben okuyayım da kararı seyircimiz versin. Son günlerde milletimizin en büyük gücü olan kardeşliğine yönelik provokasyonların ibadethanelerimizi ve İmam Hatip okullarımızı hedef alacak şekilde çok ciddi boyutlara ulaştığını görüyoruz. iki bin yirmi üç yılı, yani seçim yaklaştıkça sandıktan çıkamayacaklarını anlayanlar umutlarını raf ömrünü tamamlamış bayat bu tür senaryolara bağlamış durumdalar diye bir genel ifadeyle bu duruma işaret etmiş.
E bu benim dediğimin bir daha uygun bir dille söylenmiş hali.
Ya bu arada çok enteresan bir şey var. Hani madem her şeyi konuşuyoruz. Yaklaşık dört beş ay önce Gülşen'in bir klibi yayınlanmış. YouTube'da da var sanıyorum. Ya orada böyle bir ters kelepçe, işte hapishane demir parmaklıklar arkasından işte şarkı söyleyen bir figür görüyoruz. Yani hakikaten artık biraz belki toplumsal buna bir paranoya yaşıyoruz ama bu kadar tesadüf de olur mu açıkçası?
Ama emniyette gayet iyi karşılanmış, öyle anlattılar.
E iyi karşılanacak tabii. Türkiye demokratik bir ülke, her ne kadar aksini iddia etseler de.
Ha. Yani kötü muamele görmemiş.
Ya niye
Zeki Bey, siz ne diyorsunuz bu olaya?
Ya bu şöyle e, kabul edilebilir bir olay değil. Yani Gülşen'in yaptığı yanlıştır, saygısızlıktır. Bunun için de sanıyorum özür de dilemiş. E, kimse Gülşen'in bu söylediğini tavsip etmiyor. Yani etmek de mümkün değil. Yani bir coğrafya üzerine siyaset de yapılmaz. Bir coğrafya içinde iyisi vardır, kötüsü vardır. Bütün coğrafyayı kötüleyemezsiniz.
Bütün kurum kurumu, İmam Hatip kurumu.
Bir kuru, bu da bir kurumu da aynı şekilde. Ee, mesela e, Birçok işte mezhepler üzerine ya da dinler üzerine böyle bir genel yargıyla yaklaşmak çok tehlikelidir. Hele bir sanatçıya hiç yakışmaz.
Tabii ki.
Bunu bir defa kınıyorum. Ama e, tutuklanması mı doğrudur? Kınanması mı doğrudur? E, ya yeri değil ama bir örnek vereyim mesela. Şöyle bir şey olabilirdi. E, bir spiker, bir sunucu daha doğrusu Alevilerle ilgili bin dokuz yüz doksan altıda bir şey söylemişti.
Güner Ümit.
İsim vermek istemedim.
Hem de benim hemşerim Erzurumludur.
Tamam. Nasıl bir tepki doğdu? Sünni kesimden, Alevi kesimden, Alevi sanatçıların yanında Sünni sanatçılar ve bilim, değil mi? Herkes toplumsal bir tepki verdi ve Ümit Güner'in yayın hayatı bitti.
Evet, çok başarılı olduğu halde e, maalesef yayın hayatı, evet.
Ama o sivil demokratik bir tepkiydi.
Özürleri de bir şey ifade etmedi. Evet, bu da
Vatandaşın,
Evet.
böyle olabilirdi bu hanımefendiye karşı.
ben çok iyi hatırlıyorum o günleri, Alevi, Sünni bütün vatandaşlar çok, çünkü yani hakikaten kabul edilmeyecek bir şey söyledi.
Herkes.
Boş bulundu diye inanıyorum ya.
Neyse ne, özür de diledi, kabul etmedi insanlar ya bunu, yani bu istemiyoruz dediler. Böyle bir yani e, alçakça bir iftira dile getirilmiş oldu orada.
Tabii tabii.
Yani Alevilere yönelik tarihten bu yana atılmış bir iftira vardır. Adam o iftirayı boş bulundu, dolu bulundu bilmiyorum. Espri yaptı, şuraya oldu, bu oldu. Onu da bilmiyorum ama bunun bir bedeli vardır.
Evet, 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 evet.
Bu bedeli sivil toplum ona ödetti.
E, öyle, öyle.
Sonra hatta şöyle bir şey de oldu. Yıllar sonra o kişi yeniden televizyona çıkmak için girişimde bulundu. Kimse bir şey demedi ona.
Bir iki program da yaptı hatırlıyorum.
Yaptı ama izlenmedi bu seferde.
İzlenmedi.
Tamam. Budur tepki, budur yani.
Böyle bir tepki olabilirdi. Ama şimdi Zafer Bey söyleyince bilemiyorum öbür açıdan.
Yapa, başaramadı yani.
Evet.
Yıllar sonra yeniden çıktı.
Tabii.
Olmadı.
Olmadı, olmadı.
Kimse de bu adamı niye çıkartıyorsunuz demedi.
Şimdi ben
Yani adam tabii ona rağmen
Ona rağmen olmadı. Tabii.
ben İmam Hatipli değilim.
olmadı yani.
Ama İmam Hatiplilerin tamamına ya da ya İmam Hatipli oldu diye kimseye hakaret edemezsiniz.
Ya Zeki Bey, bakın insanların
Bir kişiyi ayırabilirsiniz. Bu İmam Hatipli olduğu diye o kötülüğü yapmış anlamı taşımamalıdır. Kişi olduğu için yapmıştır. Ona tepkinizi koyabilirsiniz.
valla kim olursa olsun, hele de eğer sanatçıysa, göz önündeyse insanların dinine, mezhebine, etnik
Yakışıksız bir söylem. Ee,
Ya dikkat edecek, onu
kimliğine, diline
tabii.
tartışamazsın zaten
Biz bile
hakaret anlamına gelebilen hiçbir ifade
Zafer, yani orada tamam.
biz bile burada kullandığımız ifadeleri ne kadar ölçüyoruz, biçiyoruz, öyle
kullanmayacaksın. Bunu yapmayacaksın. Ya tabii ki.
Yine de değerli konuklar, ortada dilenmiş bir özür var.
söylüyoruz.
Onu da kabul etmek lazım. Yani o özrün de
Ha ben diyecektim, bak benden
Evet.
altını
uzun yaşayacaksın.
Söyledim ben ama onu.
altını çizmek lazım yani.
Ama o
Başta söyledim.
Ben ne diyor?
özürde de
Benim dediğim şu, pardon Hakan Bey'e şöyle.
Abi ne olursa olsun yani ben yanlış yaptım dedik.
Ben diyorum ki efendim özür de diledi. Ayrıca da diyorum ki yani şöyle de yaklaşılabilirdi. Ya çok büyük yanlıştır. Özür de diledi. Geçici olarak çeşitli nedenlerden koruma da koyuyoruz. Koruma koyuyoruz.
Ama tutukluluktu, yargıydı, girilmemeliydi.
Yani Zafer Şahin'in o Zafer Şahin'in o güvenlik bürokrasisinden edindiği bilgiye böyle de yaklaşılabilir.
Bak bence girilmemeliydi o konu.
E, ille de tutuklayarak korumak diye bir şey olamaz.
Bra- onu diyorum işte.
Evet evet yani.
Hem bu sözden incinen kesimleri rahatlatmak anlamında bir hareket, hem Gülşen'i korumak anlamında bir hareket.
Bravo.
Zaten e, yani işte bugün de ev hapsiyle tahliye edilmiş.
Peki.
İnşallah bir daha tekrarlamaz.
Ben biraz da şöyle algıladım, okudum Ahmet Bey müsaadenizle.
Yok tekrarlamaz mı?
Mesela bu hanımefendinin bu çıkışıyla e, AK Parti tabanının daha bütünleşebileceğini düşündüm. Ya. Sonra tutuklanmasıyla da ya birileri AK Parti'ye tuzak mı kuruyor diye bu sefer o iki ikilemde kaldım.
Ya bitmeden başka bir konu geçecek.
Geçmeyeceğiz.
Ya bir, bir şey söylemek istiyorum.
İsmet Bey'e dönecektim.
Zaten üç dakikamız kaldı.
Ha o zaman İsmet abiden sonra ben bir şey söyleyeyim.
Yok, Gülşen konusunda mı?
Yok değil.
İsmet Bey.
Valla ben bu Gülşen'i bu olay nedeniyle tanıdım. Daha önce hiç e, yani karşılaşmadım. Herhangi bir yerde de yani ilgimi çekmemişti.
Abi pop müzik dinlemiyor musunuz?
Fakat ilginç bir şey var. Ya vallahi <laughs> yani
Çok meşhurdur ya, yirmi senedir.
İsmet abi Kalinka'yı dinliyor sürekli. <laughs>
Hep klasik batı müziği mi dinliyorsunuz İsmet Bey?
yani biraz bilmiyorum, girmemiş.
Belgesel izleyip.
İn, in,
Ben de klasik dinliyorum ama.
yo müzik de dinlemeye çalışırım. Özellikle bizim yetmişli kuşakların miti, şey müziklerini dinlemeye çalışıyorum. Ee, Türkiye'nin çok ciddi o dönemde e, işte pop sanatçıları var. Onlar da iyi. Ama e, halk müziği sanatçıları var. Onları dinlemeye çalışıyorum. Yani her türlü müziği de e, dinlemeye çalışırım. Fakat ben kim bu diye yani merak ettim. Tabii internete girip bakıyorsunuz ya şimdi. Yani baktım daha çok dekolte kıyafetleriyle tartışma konusu olmuş. En son L G B T bayrağını tar- sallamış falan. Yani böyle bir takım anladığım kadarıyla dikkat çekmek için bir şey var. Yani ortaya çıkan manzara bir, bu sanatçı meselesini bir tartışmak gerekiyor anladığım kadarıyla Türkiye'de. İki, yani bu aydın meselesinde bir tartışmak gerekiyor. Yani Gülşen'den bir de kahraman yaratma modası başladı. Yani toplumun ne kadar gerildiğinin göstergesi. Amerikan devleti bile olayın içine girdi. Yani bir tuhaf bir şey var. Bu nereye gidiyor, ne yapıyor? Ben bir de yani bu olay nasıl çıkmış? Nisan'da olmuş galiba.
Dört ay önce.
Nisan'da olmuş.
O da bir tuhaf, evet.
Yeni çıkıyor.
Evet.
Birisi paylaşıyor. Biri paylaşıyor. Sonra paylaşıyor. O site kapanıyor. Ondan sonra ortalık karışıyor. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması da bugün ilginç yani. Bir tarafta işte cemevlerine saldırı. Bu saldırı yani o kadar büyük ölçekli bir şey de değil. Bir kişi üç yere gidiyor, dolaşıyor, işte kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyor. Belli ki sadece ses getirmeye yönelik bir e, şey. Tam bir provokasyon. İşte arkasında bu Gülşen meselesi.
Bence de boş bulunma var, boş bulunma.
Yani ne oluyor? Nereye gidiyoruz? İster istemez insan düşünüyor. Yani seçim süreci de var. Ee, yani o dönemde de toplum iyice yeni bir kargaşanın içine sokulmaya çalışılıyor sanki. Tabii Gülşen'in söyledikleri yenilir yutulur değil. Fakat yöntem nedir? Yani burada ülkeyi en rahat bir şekilde nasıl bu e, kargaşadan çıkaracağız? Bence onun üzerine kafa yormak lazım.
Çok teşekkürler.
Ben bir şey
Bir şey daha ilave et.
Bu
Kısa bir şey.
söyleyeceğim Hakan abi.
anlamda önemli
Peki buyur Zafer.
Ya siz buyurun ya siz buyurun.
buldum. Evet.
Ya diyorum ki Batı toplumlarında da demokrasinin hani şeyi iddia etti olduklarını. Siz dini bir konuda bu tür bir laf ettiğiniz zaman çok ağır tepki alırsınız. Ama Batı toplumlarında böyle bir laf etti diye tutuklamaydı, mahkemeydi, yargılamaydı, hük, cezaydı, hükümdü yok. Benim dediğim şu.
Kiliseden tepki alırlar.
Kiliseden alır, toplumdan da alır. Yani her türlü eleştirilsin ama hı,
Her şeyi söylüyorlar ama dine, din, din konusunda bizim gibi değiller. Batı'da
onu diyorum işte. Ben de onu
her şeyi
Şu
söylüyorum.
söylüyorlar. Evet, doğru.
bitmeden
E dedim ki ya ateistlere veya deistlere her türlü hakaret ediliyor. Bunlar tutuklanıyor mu? O zaman bunu da eleştirin ama tutuklamayın.
ya bence Gülşen konusundan daha önemli bir konu. Çok fazla mesaj geliyor. Şimdi okullar açılıyor biliyorsunuz. TESK Başkanı Bendevi Palandöken'in bir çağrısı var. Bu kırtasiye ürünlerinde K D V'nin sıfırlanması ile ilgili. Velilerden gerçekten çok şikayet var. Kırtasiye ürünlerinin daha şimdiden çok pahalı olduğuna dair. Yani buradan bir çağrıda K D V sıfırlansın kırtasiyede, defterde, kitapta, kalemde, kalem tıraşta.
Ne istiyor pardon? Şahane olur.
Yani bunu vurgulayalım. Bir de şu var Ahmet Bey, kimse yanlış anlamasın. Belediyeler şimdi konser yapıyor. Ben izliyorum her tarafta konser afişleri. Bunu da yapın kardeşim. Ama bakın Ankara Altındağ Belediyesi yaptı. Gaziantep'te Fatma Şahin yaptı.
Ne yapacak?
Bu okula yeni başlayan çocuklara kırtasiye yardımı yaptılar, kıyafet yardımı yaptılar. Bütün belediyelerin bence şu süreçte konsere de bütçe ayırın. Ama Gaziantep örneğini, Altındağ örneğini de bence belediyelerin mutlaka kendilerine bir model olarak alması lazım. Hakikaten bu yönde bir ciddi beklenti var.